Denklemi çözerken payda eşitlemesi yapacağız. Burayı 3 ile burayı 2 ile genişletelim. 3 ile genişlettiğimizde 6x eksi 3'ü buluruz. 2 ile genişlettiğimizde 2x artı 6'yı buluruz. Buradan sonucumuzun x artı 5 çıkmasını isteyeceğiz. Paydaları eşitlediğimize göre paylarla işlem yapabiliriz. 6x ile 2x'i topladığımızda 8x, eksi 6, 3 ile de 6'yı topladığımızda artı 3 sonucuna ulaşacağız. Paydamız hala 6. Ortak payda da yazdık. X artı 5'in altında gizli bir 1 var diye konuşabiliriz. Burada içler dışlar çarpımını yazdığımızda 8x artı 3 eşittir 6x artı 30 diyeceğiz. Burada işlemleri düzenlediğimizde bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaptığımızda ve bilinmeyeni yalnız bıraktığımızda x'i 27 bölü 2 olarak bulmuş olacağız. İki kardeş var. Birinin adı Büşra, birinin adı Ersel. Büşra'nın yaşı Ersel'in yaşının 2 katından 5 eksik. Ersel'e x yaşında dersek Büşra'ya 2x eksi 5 yaşında diyebiliriz. Bu iki kardeşin yaşları toplamının 25 olduğu söylenmiş bize. İşlemleri düzenlediğimizde denklem olarak 5'i diğer tarafa, eksi 5'i diğer tarafa gönderirken artı 5 diye geçmişti. 3x'in 30, x'in de buradan 10 geleceğini söyleyebiliriz. Büşra'nın 10 yıl sonraki yaşı bize soruluyor. Öncelikle Büşra'nın şu anki yaşını bir bulalım. 2 çarpı 10 eksi 5'ten onu götürüp burada yerine yazdık. Büşra'nın şu anki yaşı 15. Bize 10 yıl sonraki yaşı soruluyor. 10 yaş daha büyüdüğünde Büşra 25 yaşında olmuş olur. Soru denklem sorusunda, denklem konusunda olduğu için denklem üzerinden çözmeye çalışacağız. Yolumuzun uzunluğunu x olarak söyleyelim. Asfalt kısım o zaman bizim için 2x bölü 5, toprak kısımda 3x bölü 5 olacaktır. 3x bölü 5'lik kısım 30 kilometreye eşitmiş. Bu halde x'imiz yani yolumuzun tamamı 50 kilometre olmuş olacak. Devam ettiğimizde asfalt yolunun uzunluğunu da o zaman bulabiliriz. 2x bölü 5 kadardı. 2x bölü 5 de o zaman 20 kilometre olacaktır. Bize bu iki yol arasındaki farkı soruyordu. 30 kilometreden de 20 kilometreye çıkarttığımızda 10 kilometredir cevabını vereceğiz. Soruyu çözerken katlar üzerinden ilerleyebiliriz. Yıldıza 3 kat, kareye de 4 kat yorumu yapabiliriz. Yıldız sayısı 1 eksilip 3 katı 1 eksilteceğiz. Kare sayısını da 2 arttıracağız. Yani 4 kat dediğimiz şeyi de 2 arttıracağız. Ve bu kesrimizin değeri 1 bölü 3'e eşit olacak. Burada çapraz çarpımları yaptığımızda işlemler şöyle devam ediyor. 9 kat eksi 3 eşittir 4 kat artı 2 şeklinde olacak. Şurada çapraz yaptığımız zaman Burada bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa topladığımızda 5K eşittir 5 olacak. K'mız da buradan 1 gelecek. Yani yıldız dediğimiz şey yıldızımız 3, içi boş karemiz 4 olacak. Bu ikisini topladığımızda da cevabımızı 7 olarak buluruz. Soruda bize iki tane çelik halat verilmiş ve bunlarla bu karelerin oluşturulduğu söylenmiş. Karelerin çevrelerinin oranı aslında uzunlukları dediği çevreleri olmuş olacak. Çevrelerin oranının da 1/5 olduğu söylenilmiş. Burada devamını getirdiğimizde burasının bir kenarının 60 birim olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki kısım için, buradaki kare için bize 240 birimlik bir çelik halat gerekmekteymiş. O zaman buradaki küçük kare içinde x kadar değil, ç kadar gerektiğini söylesek. Şöyle demez miyiz? Ç bölü 240. Buradan ç'mizi de 48 olarak bulmuş olacağız. Devamında bu soruyu çözerken şunu yapacağız. Her ikisi için de buna 240 birimlik, buna da 48 birimlik halat gerekecek. 240 ile de 48'i topladığımızda 288'i bulmuş oluyoruz. Boş bir havuzumuz var. 15 saatte doluyor. İki musluktan akan su miktarı biri diğerinin 4 katı kadar. Bir havuzumuz var. Bu havuza şuralardan su akıyor. Buradan da su akıyor. Buradan da su akıyor. Akan suya göre buradan x kadar su akıyorsa buradan 4x kadar su akıyormuş. Ve bu ikisi birlikte bu boş havuzu 15 saatte dolduruyormuş. Yani 5x'lik bir su akışımız var. 15 saat var. O zaman buradaki havuzun hacmini biz 75x kadardır diye söyleyebiliriz. Bu 75x kadarlık havuzu daha az su akıtan musluk, yani x, kaç saatte doldurur diye soruyoruz. Ve bu durumda soru işareti yerine 75 gelmeli. 75 saatte doldurur diye söyleriz. 105 litre zeytinyağımız var. 3 litrelik ve 5 litrelik şişelere tam dolu ama artmayacak şekilde dolduruyoruz. Bunun için 25 tane şişe kullanıyoruz. Yani şöyle bir şey söyleyebiliriz. 3 litreliklerden x tane kullanırsak 5 litreliklerden 25 eksi x tane kullanırız.
3 litreliklerden x tane kullandığımız zaman bu kadar litre. 5 litreliklerden 25 eksi x kadar kullandığımızda bu kadar litre kullanmış olacağız. Ve hepsini topladığımızda 105 etmesini sağlayacağız. 3x artı 125 eksi 5x eşitmiş 105'e. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaptığımızda benzer terimleri de topladığımızda 2x'imiz 20, x'imiz 10 olmuş olacak. Biz burada x'e 3 litreliği vermiştik. Bize soruda 5 litrelik şişeyi soruyor. X yerine 10 yazdığımızda 25 eksi 10'dan 15 cevabına ulaşırız. Soruyu çözerken 5 litre yerine x, buraya 25 eksi x de yazabilirdik. Bu defa sadece x'i bulmamız yeterli olacaktı. Her iki çözüm yolunda da aynı şeyler bulunur. Ön yüzü sarı, arka yüzü mavi olan bir dikdörtgen kağıt var elimizde. Sol uçlarından katlama çizgisi boyunca katlandığında ne olacak? Bizim karşımıza şurası mavi olacak şekilde bir şekil elde edeceğiz. Burası da x artı 1 kadar. Yani bu kağıttan aslında burası ve burası kalkmış olacak. Şurası mavi olarak ortaya çıkacak. Burası yok olacak. Buradaki kısım da katlanacak. Katlandığı haliyle burada da şöyle bir görüntü olacak. Burası mavi gözükecek. Burası yok olacak. Bu duruma göre en sonki halini şöyle bir siyah kalınla çizelim. Şuraya göre yorum yapacağız şimdi. Son durumda kağıdın ön yüzünde görünen sarı renkli bölgenin alanı 500 birim kare. Yani şurası bizim için 500 alana sahip olmuş olacak. Çevresinin uzunluğu da 12x artı 12 olacak. Şu kısa kenarını biliyoruz. Karşılıklı olarak iki kısa kenar var. Kırmızı kısımlar bizim için 2x artı 2 olacak. Şuradaki x artı 1'den buraların eşit olduğunu söyledik. 2x artı 2 olacak. Buranın çevresi 12x artı 12 idi. 2x artı 2'yi buradan çıkartırsak biz iki tane uzun kenarı bulmuş olacağız. Hemen işlemlerimizi yapalım. 12x artı 12 eksi 2x eksi 2 buradan 10x artı 10. Bu iki uzun kenar demek. Biz buradan kısa kenarını, bir tane uzun kenarını bulabiliriz. Kısa kenarını zaten biliyoruz. Buradan uzun kenarını bulalım. Her iki tarafı da ikiye bölmüş gibi yaparsak burası şu şekilde olacaktır. 2 tane 5x artı 5 bizim için uzun kenarın verilmiş hali olacak. Yani burası 5x artı 5 kadar.
Sorunun devamını şöyle getireceğiz. Bir tane şuraya dikdörtgen çizelim. Bu dikdörtgende uzun kenarımız 5x artı 5, kısa kenarımız da x artı 1 kadar. Bu ikisini çarptığımızda bu dikdörtgen için alana ulaşmış oluyoruz. Alanımız ne oluyor bu durumda da? 5x artı 5 ile x artı 1'in çarpımı 500 olacak şekilde yerleştireceğiz. Şimdi buradaki ifadeyi çarpma işlemini yapmadan önce 5 parantezini alalım. 5 çarpı x artı 1 çarpı x artı 1 eşittir 500 olacak. İfadenin her iki tarafını da 5'e bölersek x artı 1 dediğimiz şeyin karesinin 100 olduğunu görürüz. Buradan da x artı 1 dediğimiz şeyi 10, x dediğimiz şeyi de 9 olarak buluruz. Soruyu çözerken bize bir tane şerit verilmiş şekil 1'de. Burayı rastgele kesilmiş. Rastgele kestikten sonra yan yana koyup şekil 2 oluşturulmuş. Şekil 2'ye göre bize şekil 2'nin çevresinin uzunluğu verilmiş. Buna göre bizden sorunun çözümü istenmiş. Soruda şuradaki kenara x kadar dersek, şu kenar için x artı 7 yorumunu yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Bunu böyle taşıdık, 4 birim geldi. Bunu böyle taşıdık, 3 birim geldi. Buradan da şu aşağı kısımdan da x birim gelmişti. Burasını x artı 7 kadar diyebiliriz. Biz bir de birinci şekle göre neyi biliyoruz? Bunun kısa kenarı ile ilgili herhangi bir değişiklik yapılmamış. Buralarında 10 olduğunu biliyoruz. O zaman bu şeklin çevresi için 2x artı 10, 20, 30, 40, 50, 60, 67, 74 yorumunu yapabiliriz. Buradan cevabımız 104 olacaktır. İki tane x'imiz 30, bir tane x'imizi de 15 olarak bulmuş olacağız. Burayı bulduktan sonra gelelim burasının 15 olmasını. En kısasının 15 olduğunu söyledik. Daha sonra burada 3 fazlası 18, 18'in de 4 fazlası 22. Bunları yerleştirdikten sonra da artık işlemin sonucuna doğru ilerliyoruz. Birinci şekildeki şeridin alanını bize soruyor. Buradaki şeridin alanı içinde kısa kenar çarpı, yani 10 çarpı uzun kenar. Uzun kenarda hepsini topladığımızda 55 yapıyor. Çarptığımızda 550 santimetre kare olarak bulmuş olacağız. İki kişi var. Aynı test kitabını almış. Birinin ismi Ergün, birisinin ismi Berfin. Ergün ve Berfin kitabı alır almaz heveslenip Ergün 50 soru, Berfin 45 soru kadarını çözüyor. Ertesi gün çözmediği kısımları Ergün 5 saatte, Berfin de 4 saatte bitiriyor. Bir de şu bilgiyi biliyoruz. Berfin Ergün'den saatte 15 soru daha fazla çözüyormuş. O zaman artık şunu söyleyebiliriz. Ergün saatte x kadar soru çözüyorsa 5 saatte 5x kadar soru çözecek.
Berfin saatte o zaman x artı 15 soru çözecek. 4 saat boyunca da 4 çarpı x artı 15 kadar soru çözecek. Ve sonuçta bu kitap ikisi tarafından da bitirilmiş olacak. Yani 50 artı 5x dediğimiz soru sayısı, buraya hemen şu köşede bir yapı verelim. 4x artı 60, 4x artı 105'e eşit olacak. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaptığımızda x'imiz bizim için 55 olmuş oluyor. Ertesi gün için baktığımızda Berfin kaç soru çözmüş oluyor? 4 çarpı 55 artı 60 kadar soru çözmüş oluyor. Buradan da 280 soru olmuş olur. Bize saatte ortalama kaç soru çözmüştür diye sormuştu. Berfin 4 saat çözmüştü. Toplam 280, 4 saatte çözdüyse 70 cevabına ulaşırız. Soruda bize şunlar verilmiş. Bir gürgen ağacımız var. Yüksekliğinin 5'te 2'si kavak ağacının yüksekliğine eşitmiş. Gürgen ağacımıza işlemler kolay olsun diye 5x yükseklik verelim. Kavak ağacımız 2x yüksekliğe sahip olmuş olacaktır. Meşe ağacının yüksekliğinin 3'te 1'i gürgen ağacının yüksekliğine eşit. Yani meşeyi 3'e bölmüşüz, 5x olmuş. O zaman meşe ağacına da 15x diyebiliriz. Bu durumda hepsini topladığımızda ki 3 ağacın da yüksekliklerin toplamının 33 metre olduğunu söylemiş. Hepsini topladığımızda 22x 33'e eşit olacak. X'imiz de 3 bölü 2 olacak metre cinsinden. Hatta bunu 1,5 metre diye de yazabiliriz. Bize gürgen ağacının yüksekliğinin santimetre cinsinden sormuş. Önce bir gürgen ağacının yüksekliğini bulalım. Yani 5x'imiz 7,5 metre olsun. Bunu da santimetreye çevirirsek 750 santimetre olacaktır.